Merhaba arkadaşlar, ben Nexus. Bugün karşınızda öğretici bir videoyleyim. Bugün neyi öğreneceksiniz? Rahat rahat nasıl lig kasabileceğinizi, nasıl üst mertebelere ulaşabileceğinizi sizlere kısa yollardan, dolaylı yollardan anlatacağım. Öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İsmim Erkan, oyundaki ismim Nexus. Mobile Legends üzerinden açtığım bu kanalı artık Wild Rift videoları üzerinden devam edeceğim. LoL geçmişim var. LoL'de zamanında Diamond Ligi'ni gördüm TR sunucusunda. Ve şu an beklediğim oyun olan Wild Rift'e geçiş yapmış bulunmaktayım. Ve sizlere nasıl rahatça lig kasabileceğinizi gösteren bir rehber oluşturma kararı aldım. Çünkü ben de 3-4 gün oynadım. Yeni sezonu bekliyorum ama plata kastım. Ve aklımda yavaş yavaş bir meta çizelgesi, metadaki en güçlü şampiyonları belirledim ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Neden paylaşmak istiyorum? Çünkü yanlış kahramanlar oynadığınızı, girdiğiniz arkadaşlarınızla yanlış kompozisyonlar yaptığınızı görüyorum. Ve rahatça lig kasabilecekken kasamadığınızı görüyorum. Bu yüzden sizlere kısaca bir rehber oluşturmak istedim. Hiç uzatmayalım, zaten <laughs> yeterince uzattık. Öncelikle öncü kahramanlara bir bakalım. Burada teker teker hiç kahramanların açıp şu an kahramanları öğretmiyorum tam olarak. Kahramanların metadaki yerini, gücünü, nerede oynanacağını sadece sizlere söyleyeceğim. Ve tavsiyelerimi söyleyeceğim. Şimdi önce kahramanları tanıtmadan önce sizlere şunu söylemek isterim. Şu an oyunda sezon başlamadığından kaynaklı. Sezon başladığında değişecektir. Ama 5 kuramayacak olan arkadaşlarımız var. Ve ben 5 kuracak insanların zaten kendi kendine bir arada oynadıklarından kaynaklı birbirlerine bir şeyler katarak rahatça öğrenebileceğini düşünüyorum. Ama solo oynayan, duo oynayan, trio oynayan arkadaşların bir yerlerden bir şeyler görmesini istiyorum. Size bir tavsiyem olacak. Arkadaşlar, oyuna kesinlikle bir jungle'la girin. Şu an Wild Rift'te jungle'lar aşırı üstün ve maç taşıyorlar. Oyuna kesinlikle bir jungle prenizi bulun veya kendiniz jungle oynayın. Ben zaten size şu an jungle'da güçlü olanları söyleyeceğim. Ve bir support, bir ADC. Bu kompozisyonla biraz da düzgün bir oyunla çok rahat şekilde Plat Ligi'ne çıkabilirsiniz, Zümrüt Ligi'ne çıkabilirsiniz, rahat rahat kasabilirsiniz. Çünkü maçı mid'den çok, top lane'den çok ADC ve jungle carry'liyor. Uzatmayalım daha fazla.
Teker teker tüm kahramanların rollerine geçelim ve güçlerine. Wukong. Wukong geleli 2 gün oldu. Wukong gerçekten güçlü bir şampiyon. Top lane'de de güçlü, jungle'da da güçlü. Ama top lane'de jungle'a nazaran daha güçlü. Şu an metadaki yerinin iyi olduğunu düşünüyorum. Güçlü bir şampiyon. Lig kasmanıza yardımcı olabilir ama jungle'dan çok top lane'de tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü top lane'de biraz daha işlevsel olmuş Wild Rift'te. Normal LoL'deki gibi işte Wukong'u jungle'a alayım daha çok iş yapar mantığıyla değil. Şu an jungle'da Wukong'dan daha güçlü şampiyonlar var. Top lane'de oynasanız daha iyi olur gibi. Graves jungle'da gayet güçlü bir şampiyon. Çok güçlü bir şampiyon. PC LoL'de çok güçlü ve bozuk bir şampiyon aslında ama Wild Rift'te biraz etkisiz kalmış gibi ama yine de çok güçlü. Jungle'da oynamanızı tavsiye ediyorum kesinlikle. Lee Sin. Lee Sin son güncellemede ufak bir nerf yedi ama hala güçlü. Hala güçlü bir vaziyette. Gerek hızlı atacağı gankler olsun, rakip jungle'ı darlayacağı olsun. Yani Lee Sin çok işlevli ve bu oyunda gerçekten çok güçlü yapmışlar. Lee Sin oynayarak da jungle'da gerçekten iyi yerlere gelebilirsiniz. Nasus. Nasus'un şu an metadaki yeri top lane. Zaten top lane harici hiçbir yerde oynanamaz Nasus. Şunu söylemek gerekirse Nasus çok kolay counterlanabiliyor. Adam karşınıza çok rahat counter pick atabilir. Nasus kumar gibi. Oynamanızı tavsiye etmiyorum. Ki yine oynayanlarınız, maç taşıyanlarınız vardır ama iyi yerlere gelmek istiyorsanız bir maç olur, iki maç olur. Bir maç olur stack kastırırlar, iki maç olur stack kastırırlar. Üçüncü maç karşınıza counter'ı çekerler, oyun oynatmazlar. Siz biraz daha counter pick alan kişi olacaksınız. Oralara da değineceğim. Vi'nin şu an güçlü olduğunu düşünüyorum. Rakip jungle'a da baskı kurabiliyor ve Ninja Gank avantajı var. Hızlı gank atabilme avantajı var. Attığı ganklerde kesinlikle bir adamı düşürebilme olanağı var. Ve şu an Vi'yi counterlayacak bir spell tek olarak Zhonya var. Ve Zhonya'ya erkenden çıkınca rakip hasarlarında veya savunmalarında da düşme oluyor. Yani Vi de güçlü. Vi'yi de jungle'da oynayabilirsiniz. Master Yi. Master Yi sanıldığı kadar bozuk bir şampiyon değil. Yeteri kadar stun olduğunda çok kolay bir şekilde counterlanabiliyor. Jungle'a almanızı tavsiye etmiyorum. Çok düşük elo'da evet belki taşımanıza olanak sağlayabilir. Ama ufak bir baskı yediğinde, ufak bir fokus yediğinde rahatça düşen bir şampiyon. Master'ı jungle'da oynamanızı tavsiye etmiyorum. Yasuo. Yasuo da aynı keza. İyi oynayan tabii ki oynuyor. Ama iyi oynayanın da çoğu yerde etkisiz kalabildiğini görüyoruz. Çünkü Yasuo da Stun'a gelemiyor. Metadaki yeri ne çok kötü ne çok iyi. Yine oynanabilir ama maç taşıma olanağınız farklı şampiyonlarla daha yüksek. Onu söyleyeyim. Garen'in AD rolüyle değil de tanki rolüyle bu oyunda çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Güçlü bir şampiyon. E, top lane'de tercih edebilirsiniz. Fiora yani her maç alınabilecek bir şampiyon değil. Zaman zaman alınabilecek bir şampiyon. Rakibi counterlamak amacıyla alabileceğiniz bir şampiyon. Elinizde bulunsun. Bazı maçları çok rahat carry'leyebilirsiniz ama bazı maçlarda hiçbir işleviniz olmadan size fitlettirebilirler. Jax. Jax yani şu an aslında jungle'da da top lane'de de biraz etkisiz kalıyor gibi. Ne kadar iyi oynayan bir Jax olursa olsun biraz etkisiz kalıyor bu şampiyon. Çok tavsiye etmiyorum açıkçası. Jax'tan daha güçlü şampiyonlar var ve daha rahat counterlayabilen şampiyonlar var. Olaf şu an jungle'da da top lane'de de aşırı bozuk bir şampiyon. Top lane'i de ayrı güçlü, jungle'ı da ayrı güçlü ama jungle'da oynanış tarzı diğer jungle'lara nazaran daha farklı olduğu için takımın Olaf varmış gibi oynaması gerekiyor. Çünkü gank atma olanağı düşük bir şampiyon, daha çok farmlamaya yönelik bir şampiyon ve rakip jungle'a baskı kurabilen çok güçlü bir şampiyon. Gerçekten çok bozuk. Olaf'la çok rahat lig kasabilirsiniz. Gerçekten çok güçlü. Tavsiye ediyorum. Camille top lane'de güçlü. Ama Fiora gibi o da counter pick üzerine alınan bir şampiyon. Karşı çok tanki olduğunda Fiora, Camille gibi tercihlerde bulunabilirsiniz. Top lane'de gerçekten rahatça rakibi counterlayabilirsiniz. Darius şu an yine aslında Yasuo gibi ne çok güçlü ne çok güçsüz. Ama Darius da aslında bir counter pick. Yani her el alınabilecek bir şampiyon değil. Karşı çok tanki olduğunda rahatça stack kasabilmek için alınabilecek, tercih edilebilecek bir şampiyon. Mundo kolay counterlanabiliyor. Ağır yara eşyalarıyla aynı zamanda gerçek hasar veren, fiziksel hasarı fazla olan şampiyonlar karşısında eriyebiliyor. Ani hasara karşı bir dayanıklılığı var ama sürekli hasar tercihi yaptığınızda Mundo eriyebiliyor ve ağır yara eşyasıyla. Yine oynanabilir ama her el değil. Mundo da aynı şekilde. Yani çok güçlü değil. Jarvan aslında PC LoL'de bir aralar çok hard metaydı yani. Çok güçlüydü ama burada sanki olmamış gibi. Jarvan'ın pek güçlü olduğunu düşünmüyorum. Shyvana da güçlü. Jungle'da güçlü bir şampiyon. Gerçekten güçlü bir şampiyon. Oynamanızı tavsiye ediyorum. Gank olana yine Olaf gibi biraz düşük bir şampiyon ama Ejder fightlarında, Alamet Baron fightlarında, yani fightlarda maçı çok rahat taşıyabilen, domine edebilen bir şampiyon. Arkaya çok rahat sarkıyor. Maç taşıma olanağınız çok yüksek olur. Try yani o da aynı keza çok güçlü bir şampiyon değil, çok güçsüz bir şampiyonla değil. Tercih edebilirsiniz ama karşınızda mesela bir Master çekmişlerse, Yasuo çekmişlerse bu tarz kahramanları counterlamak amacıyla çekebilirsiniz. Xin Zhao orta seviye. İnanılmaz bir gücü yok. Çünkü erken oyunda ne kadar çok güçlü olsa da orta oyundan sonra Xin Zhao durduk yere birden oyundan düşüyor. Jungle'da ondan daha güçlü kahramanların olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada <clears throat> tanki şampiyonlara bakalım. Wukong'u zaten söylemiştik. Gragas. Gragas gerçekten şu an aşırı bozuk bir şampiyon. Kesinlikle kolay lig kasabileceğiniz, rahat rahat maç taşıyabileceğiniz, ben bir hero oynayayım, her lige çıkayım kafasında olabileceğiniz bir şampiyon şu an. Yapabileceklerinin sınırı yok. Her yerde de oynanabiliyor. İster jungle'da oyna, ister support'ta oyna, ister mid'de oyna, ister top lane'de oyna. Çok olanaklı bir şampiyon. Kesinlikle ama kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. Blitzcrank şu an support'ta çok güçlü. Gerçekten güçlü. Lane'de kurduğu baskı, teamfight'larda yaptığı iş gerçekten o da güçlü bir support. Amumu şu an jungle'da çok bozuk bir şampiyon. Gerçekten ultisinin stunlama süresine ve ekstra bir şeyine daha nerf gelmişti. Hatırlamıyorum ama ultisinin stunlama süresi 2 saniyeden 1.75 saniyeye düşmesine rağmen hala çok işlevli bir ultisi var. Ve rakip jungle'a rahat baskı kuramıyor fakat belirli bir süreden sonra çok darlamaya başlıyor. Ve attığı gankler garanti gankler olabiliyor çoğu zaman. Gerçekten Amumu'yu da oynamanızı tavsiye ediyorum jungle'da. Jungle haricinde yine oynanabiliyor fakat jungle'da daha güçlü gibi bence. Braum gayet güçlü bir pick ama her maç alınabilecek bir pick değil. Counterlayabileceğiniz kahramanları siz kendiniz kafanızdan oluşturacaksınız. Aa, ben maç Braum alıp bu adamı counterlayabilirim veya yanımdaki adamı daha rahat koruyabilirim deyip alabileceğiniz bir şampiyon.
Alistar şu an çok güçlü. Çünkü kitle kontrol etkisi çok yüksek olan ve gerçekten çok tanki bir şampiyon. Oynamanızı tavsiye ediyorum. Support rolünde gerçekten çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Malphite top lane'de de oynanabiliyor, support'ta da oynanabiliyor. Hatta mid'de oynayanı da gördüm. AP'si de ayrı güçlü, tankı da ayrı güçlü. Lane'de kesinlikle Malphite'de ezilmek çok zor. E, lane'indeki adamı rahatça ezebiliyor. Hem AP'siyle hem tanki rolüyle. Yani Malphite'ı da tercih edebilirsiniz. Ama support rolüne nazaran top lane'de daha güçlü olduğunu düşünüyorum, AP kasıldığında. Çünkü tank kas yani siz Malphite çektiğinizde sizi tank kastığınızda eritebilecek şampiyonlar alıyorlar. Ama AP kastığınızda böyle bir şey olmuyor. Şimdi büyücülere gelelim. <clears throat> Twisted Fate. Twisted Fate şu an ne çok güçsüz ne çok güçlü. Dengeli bir şampiyon açıkçası ama iyi oynayan adam oynar yine. E, yanlışlıkla bir şey tıkladık. İyi oynayan adam yine oynar. Yine counter pick atabileceğiniz bir şampiyon Twisted Fate. Yani oynanabilir aslında midde. Aurelion Sol şimdi. Bu öyle bir kahraman ki iyi oynayan adam gerçekten maç taşıyor. Ama Hero'yu ufak bilmeyen adam maçı taşıyamıyor. Aurelion Sol'ü eğer öğrenebilirseniz, öğrenmeyi başarırsanız midde çok iyi işler yapacağınızı yani düşünüyorum. Support'ta da oynanabiliyor. Oynayanını gördüm. Aurelion Sol de çok güçlü. Gerçekten rahat rahat iş yapabileceğiniz bir şampiyon. Varus. Varus'un ultisi çok OP. Aynı zamanda late game'e doğru artan diğer ADC'lere nazaran ekstra bir gücü var. Lane aşamasında da güçlü. Ve son güncellemede ufak bir buff aldı diye hatırlıyorum. Varus yani çok güçlü değil ama çok güçsüz de değil. Tercih edebilirsiniz kesinlikle. Fizz tamamen counter bir atabileceğiniz pick. Her maçı almanızı tavsiye etmiyorum. Tamamen counter pick. E, onu kendiniz belirleyeceksiniz. Ben bu maç Fizz'i alırsam daha iyi oynayabilirim bu adama karşı diyebileceğiniz bir şampiyon. Yakıncı şampiyonlara karşı, hatta uzakçı şampiyonlara karşı, yani middeki range AP'lere karşı gerçekten üstünlük kurabilme avantajı var Fizz'in. Tavsiye ediyorum. Biraz su içmek istiyorum. Çok konuştum. Şöyle suyumuzu içelim.
Evet, içtim. Bu arada arkadaşlar yani biraz karışık gidiyor çünkü hero'ları size gösterebileceğim yer burası. Rol rol açıyorum ama farklı şampiyonların birden fazla rolleri olduğu için buralarda yani geçtiğimde çıkabiliyorlar karşıma. Siz hero'ları teker teker anlattığımı düşünün. Janna'nın support'ta güçlü olduğunu düşünüyorum. Lane'de darlayabiliyor. TF'de ultisiyle o havaya kaldırma metodu olan rüzgarıyla çok iş yapıyor. Aynı zamanda yanındaki adamı yani ADC'yi koruma potansiyeli çok yüksek ve güçlü bir support. Tavsiye ederim. Oynayabilirsiniz. Lux. Yani Lux duruma göre çok güçlü bir şampiyon. Doğru build, doğru rünle çok güçlü bir şampiyon. Onu söyleyeyim. Gidip Lux'a şu an pasifi mesela düz vuruşu ile gerçekten çok fazla vuruyor skill tutturduktan sonra. Ben Lich puan alanlar gördüm. Adam bir düz vuruşla yarı can falan atıyor. Mid'de kalkanından kaynaklı, kendine verdiği kalkandan kaynaklı suikastçilere zor ezilen bir şampiyon. Mage'lere de aynı şekilde. Çünkü range'i çok yüksek bir şampiyon. Support rolünde bence daha güçsüz diyebiliriz. Ama yine de güçlü. Ama böyle inanılmaz güçlü değil. Güçlü ama yani güçlü. Orianna. Orianna'nın midde OP olduğunu düşünüyorum. Hatta gördüğünüz gibi 6 levellik ustalık rolüm var. Oynadım. Her pike karşı oynadım. Yakıncı şampiyonlara oyunu zehir ediyorsunuz arkadaşlar. Tabii Orianna'nın da counter'ları var ama kolay lig yükselmek istiyorsanız midde tercih edebileceğiniz bir şampiyon. Güçlü. En iyi. En iyi bence mid'e nazaran support'ta güçlü oluyor. Mid'de de güçlü oluyor. Ultisine nazaran stun'ı çok OP aslında. Ama çok güçlü değil. Güçlü de değil. Böyle bir dengeli bir şampiyon öyle söyleyeyim. Ahri'nin ben güçlü olduğunu düşünüyorum. Mid'de suikastçileri oyunu zehir ediyor. Mage'leri oyunu zehir ediyor. Çok rahat bir şekilde roam atabiliyor. Yani mid'de tercih edebileceğiniz bir şampiyon. Baya baya spamlanabilecek de bir şampiyon. Ben zevkli olmadığı için pek oynamıyorum ama aldığımda çok rahat bir şekilde maç taşıyabiliyorum. Basit de bir şampiyon. Kolay lig yükselmek istiyorsanız, bir yerlere gelmek istiyorsanız gerçekten tercih edebilirsiniz. Miss Fortune şu anki metada ADC'lerde biraz etkisiz kalıyor. Tabii kastığında güçlü ama lane aşamasında ondan daha güçlü olan TF'lerde Ultisiyle çok iyi işler başarabiliyor ama bu oyunda çok rahat fokus yiyebilecek bir şampiyon. Kaçma mekaniği fazla yok. Çok mobil bir şampiyon değil. Ama tabi seveni vardır bu şampiyonun. Oynayabilirsiniz. Oynanmaz değil. Soraka. Soraka support'ta güçlü ama ağır yara eşyasıyla rahat counterlanabiliyor. Lane aşamasında da güçlü. TF'de de güçlü. Ama çok da bir gücü yok açıkçası. Ondan daha güçlü kat kat şampiyonlar var. Birinci önceliğiniz Soraka olmasın. Ezreal. Ezreal ADC'de çok güçlü şu an. Gerek diğer ADC'lere nazaran biraz daha dayanıklı oluşu, biraz daha mobil oluşu, ultisinin hasarı, kendisinin hasarı. Gerçekten Ezreal ADC'de şu an çok güçlü. Tavsiye ediyorum. Kesinlikle spamlanabilecek bir şampiyon. Kolay kolay counterlanamıyor. Gerçekten güçlü bir şampiyon. Tavsiye ediyorum. Jhin. Jhin de çok güçlü. Zaten top 1 ADC Jhin şu an. Top 2 ADC Ezreal. Top 3'ü yok yani. <laughs> Top 3'ü yok. Jhin ve Ezreal şu an ADC'de spamlayacağınız pickler ve karşıya vermek istememeniz gereken pickler. Gerçekten çok güçlüler. Jhin çok güçlü, tavsiye ediyorum. Kesinlikle oynayın. Çok rahat sizin lig yükselmenize olanak sağlayacak. Rahat bir şekilde oyun oynamanızı sağlayacak. Gerçekten tavsiye ediyorum. Nami de güçlü. Kitle kontrol etkileri çok yüksek. Yanındaki adam koruma potansiyeli çok yüksek. Gerçekten OP bir şampiyon, tavsiye ederim. Seraphine'in doğru oynandığında güçlü ama ufak hatalar yapıldığında kolay fokus yiyebilen bir şampiyon olduğunu düşünüyorum. Yani gücü orta seviye. İnanılmaz güçlü bir şampiyon değil. Şimdi Singed karşıma çok geldi. Ama ekstra bir gücü yok açıkçası. Metada ondan kat kat güçlü olan ve kolay counterlayabilecek hero'lar olduğunu düşünüyorum. Çok hasar yiyor. AP kassanız aşırı fazla hasar yiyor. Tank kassanız hasarınız olmuyor. Yani tercih etmeyin bence. Sona'nın support'ta harika bir hero olduğunu düşünüyorum. Gerek ultisiyle, gerek verdiği canla, hareket hızıyla, yani gerçekten çok güçlü Sona. Support rolünde kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. Ziggs. Ziggs son güncellemede bir buff aldı. Aldığı buff'ta zaten Ziggs'in kuleye vurduğu hasarı falan biliyorsunuz. Ne buff'ı aldığını bilmiyorum. Fazla okumadım ama detaylı bir şekilde onun da videosunu çekeriz. Ama yeni güncelleme geleceği için pek acele etmeye gerek yok. Ziggs yani mid'de de support'ta da oynanabiliyor. Güçlü ama inanılmaz da güçlü bir şampiyon değil. Çok tavsiye etmiyorum.
Şöyle buradan yapmadığımız hero'lar var. Suikastçilere geldik. Kai'Sa. Yani güçlü bir ADC lane aşamasında, gank yediğinde, TF'de işlevli, mobil bir ADC. Belki de aslında Jhin'den, Ezreal'dan sonra güç olarak üçüncüye koyulabilecek bir şampiyon. Tavsiye ediyorum. Oynayabilirsiniz. Akali. Akali şu an aslında çok güçlü. Şu an metadaki en güçlü şampiyon belki de Akali. Ama olamıyor. Neden biliyor musunuz? Counterlanabiliyor. Kolay counterlanabiliyor. Doğru oynayan bir Akali olsa bile. Ama yine de ben diyorsanız ki kendime güveniyorum kardeşim, işte ben Akali'yi oynarım diyorsanız oynayabilirsiniz. Güçlü. Gerçekten güçlü. Zed. Zed'in güçlü olduğunu düşünüyorum. Bayağı güçlü hem de. Zhonya'yla counterlanabiliyor evet ama doğru oynandığında ve iyi oynandığında gerçekten çok güçlü. Lane aşamasında biraz safe kaldıktan sonra en rahat roam atan mid şampiyonudur belki de. Diğer lane'leri çok rahat şekilde düşürebiliyorsunuz. Ufak item aldığınızda middeki adamı direkt tekleyebiliyorsunuz. Biraz bozuk açıkçası. Yasuo'yu, Ahri'yi, Fiora'yı zaten söyledik. Vayne. Vayne şu an yine counter pick. Yani her el alınmaz. Counter pick atmak istiyorsanız alacaksınız. Karşı çok tanki olduğunda alabilirsiniz. Evelynn şu an Evelynn'in gücünü var ya bak. Kimse bilmiyor. Son güncellemede aşırı buff yedi. Yani şöyle söyleyeyim. PC LoL'de hani Q yeteneği var ya, böyle bir diken çıkartıyor. Onun range'i daha yüksek ve burada fazla yüksek değildi. Bunu hemen erken fark ettiler, bir düzenleme getirdiler. Onun range'ini arttırabildiler. Şu an Hero kite da atabiliyor ormanlara, aynı zamanda adamlara. Ve adamları tutma olasılığı daha yüksek oldu. Evelynn şu an hasar bakımından, roam atma bakımından, jungle'da darlama, Ejder TF'lerinde, Baron TF'lerinde her yerde jungle'da şu an hatta en güçlü şampiyon olduğunu düşünüyorum ben. Lee Sin'in ve Amumu'nun nerf yemesi sonucunda. Gragas da nerf yedi. En güçlüsü Evelynn bence. Kesinlikle free win kahramanı. Birazcık öğrenin, oynayın derim. Gerçekten çok OP bir şampiyon. Başka ne kaldı? Daha burada söylemediklerimiz var. Ashe. Ashe çok da OP değil ya. Tam ultisi çok OP de. Kendisi çok OP değil. Lane'de dövülüyor. Rahat dövülüyor. Çünkü nasıl desem bir mobilitesi yok şampiyonun. Fazla tavsiye etmiyorum. Seraphine, Sona'yı falan da söyledik. Burada söylemediğimiz ADC'ler var. Draven. Draven çok zor bir ADC. Başlangıç aşamasında oynamanızı tavsiye etmiyorum.
Doğru oynandığında güçlü mü? Güçlü ama sanki öbür ADC'lere nazaran biraz daha az güçsüz kalıyor gibi iyi oynayan birinin elinde olduğunda bile. Fazla tavsiye etmiyorum. Hem zorluğu açısından hem şu an metadaki yeri açısından aslında çok güçlü. Ama siz bu kadar uğraş verirken o şampiyonu oynamaya bir Jhin geliyor, bir Q yeteneğine basıyor, bir tane düz vuruş atıyor. Zilean'i de dövebiliyor. Bunları da söyledik. Jinx en sonda Jinx kaldı. Jinx'in kite'lama bakımından en rahat yapabilen ADC olduğunu düşünüyorum şu anda. Jinx'in aslında bir kaçış yeteneği yok ama hareket hızı sayesinde OP olduğunu düşünüyorum. Teamfight'larda çok güçlü bir ADC. Yine oynanabilir bir ADC ama kolay counterlanabiliyor, kolay fokusluyor çünkü kaçış mekaniği yok. Böyle yani. Arkadaşlar, aslında yorumlara böyle S artı A, B falan belki sizler için biraz daha kolaylaştırmak maksadıyla yorumlarda belirtebilirim benim düşünceme göre meta çizelgesini. Böyle olsun. Umarım işinize yaramıştır. Çünkü hangi hero'nun güçlü olup hangi hero'nun güçlü olmadığını tam olarak bilmediğinizi ve öğrenmek istediğinizi fark ettim. Ben de biraz böyle ufak bir bilgilendirici video sunmak istedim. Zaten çok bozuk olduğunu söylediğim şampiyonları izlerken anladınız. Çok güçlü olmayan şampiyonları söylediğimde anladınız. Ekleyecek bir söz var mı? Sanırım yok. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Fazla öğretici video çeken birisi değilim. Ufak acemiliklerim olmuş olabilir. Kusuruma bakmayın. Yorumlarda tavsiyelerinizi ve size bir şeyler kattı mı bunları belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Discord adresime ve Instagram hesabımı takip etmek istiyorsanız açıklama kısmında hepsi bulunuyor. Aynı zamanda Dlive adresim de yorum kısmında bulunuyor. Yakın bir zamanda yayınlara başlamayı düşünüyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.